Yemekle ilgili yorum almak istiyorum. Tarık, senden başlayacağım. Kuzu incik, ıspanak patates püresi yatağında.
Kuzu incik bizim <clears throat> Evet, bizim kültürümüzde Osmanlı'da biliyorsunuz yemekleri yaparken meyve sularında yapılırdı. Bu gayet çok güzel, hoşuma çok gitti.
Afiyet olsun.
Özellikle et. Yani lokum gibi.
Doğru, meyveli etlerimiz meşhurdur Osmanlı mutfağında.
Evet, tabii.
Doğru söylüyorsun, evet.
Meyvelerden yapılır. Zaten macun da meyvelerden yapılıyor zaten.
Evet, doğru.
Et lokum gibiydi. Ye beni diyor, ye diyor, ye beni diyor, tamam mı?
Afiyet olsun.
Zaten et kalmadı, bitti.
Zaten yemişsiniz.
Evet, bitti.
Afiyet olsun.
Zaten ye beni demeyeni de yiyorsunuz, fark etmiyor.
Ya bu kadın, Allah'ım ne istiyorsun sen benden ya?
Bence yorum yapmak için yorum yapıyor şu an.
Bana niye takıldı bu kadın ya?
Düzgün konuşsan bayan, hanımefendi.
Vay hanımefendi ne istiyorsunuz benden?
Kadın değil.
Evet.
Yemeği gayet ben beğendim.
Afiyet.
Nasıl beğendim?
Afiyet olsun efendim.
Et bir kere muazzam. Kullandığınız meyve suları 10 numara. Hakiki meyveden yapmışsınız.
Afiyet olsun.
Nar ekşisi bambaşka bir tat vermişti.
Hangi meyveden yapmış?
Elma, nar ekşisi var. Onun tadını aldım.
Evet.
Onun tadını çok aldım. Özellikle ben elmayı çok kullanırım meyvelerde. Çünkü macun yaparken
Yalnız nar ekşisi yok. Nar suyu var.
Nar ekşisi, nar suyu.
Nar suyu.
nar suyu var. Ha, nar suyu var. Bana nar ekşisi geldi.
Ama bir nar var, tutturdun yani.
Evet tabii.
Nar var, Allah Allah, o kadar da değiliz. Ben yemek yerim ama baharatlardan anlarım evvelallah.
Yani lütfen. Herhalde macuncusun canım, en iyi sen anlarsın.
Değil mi?
40 çeşit baharat kullanıyorsun.
Benim dilim çok şey. Ben çünkü o yaptığım macunlardan 12 çeşit baharat var. Bir tanesi var, 41 çeşit var. O tatları bir bir bakarım. Çünkü acaba yandı mı, yanmadı mı? Lastikleşti mi? Çünkü halka veriyorum ben yani. Gıda sonuçta.
Macun tadını hiç bilmiyorum.
Gıda sonuçta.
Evet, yemeğimize gelirsek.
Yemeğimize geldik. Yemeğimiz harikaydı. Patlayın.
Afiyet olsun.
Salata?
Salatayı beğenmedim işte.
Niye?
Altında ne vardı onun?
Efendim?
Yediniz mi? O ne o?
Ne altındaki?
Ne? Yani ne yediniz biliyor musunuz?
Ne yediniz?
Siz söyleyeceksiniz, ben bilmiyorum.
Ben yerim sadece. Ne olduğunu ben bilmem.
İşte yani işte haksız
Ben yerim.
Hay neydi bu söyle.
şey oluyor yani.
Ne yatağındaydı? Eti yedik.
Eti. Evet. Ne tabi?
Hay bu neydi yediğin o beyaz beyaz orada duruyor sarı renkli?
Patates.
E tamam, bravo. Bir şey daha var içinde, ne var?
Patates püresi. Havuç var.
Başka? Yeşil yeşil.
Başka ne var? Ispanak var.
Evet bravo.
Hey tamam işte o. Onu soruyoruz, bravo.
Afiyet olsun.
Evet, bu kadar.
Beğenmiş, afiyet olsun.
Evet, benim.
Salatayı niye beğenmedin?
Hayret, yediği bir şey bildi.
Ne rahatsız etti salatada?
Yengeç beni rahatsız etti açıkçası.
Yengeci beğenmedi. Peki.
Yengeç arıza, yani yerken bile ilk defa yedim. Gözüm kapalı bir şekilde yedim. Bilmiyorum nasıl yediğimi ben de bilmiyorum. O da siz yiyin dediniz bana.
Ama yedin.
Evet.
Yiyeceksin yengeçli salata, ne yapalım? Ne koyuyorsa önümüze yiyeceğiz yarışmacı. Evet Şerife, sendeyiz.
Yemekten mi başlayayım Zuhal Hanımcığım?
Nasıl istersen.
Yemek güzel pişmiş eti. Sadece soğuk gelmesi beni rahatsız etti.
Evet. Aynı şeyi ben de söyledim.
Evet.
Belki daha kuru meyvelerden daha mı güzel olabilirdi? Püre de mi soğuk gelmesi gerekiyordu? Siz mi soğuk getirdiniz? Yani ikisi de sıcak olsa belki biraz daha iyi.
Evet.
Et biraz daha pişebilirdi bu arada. Kuzu incik şey hani böyle lokum gibi zaten. Ama beni rahatsız etmedi. Üstü yanık gelmedi.
Yok ya, yeterince
Güzel, ben yedim
Bence tam
pişmiş ya.
yani şey
Daha ne
kıvamında
Güzel güzel
olarak.
oldu.
pişmiş.
Yanık değil,
pişecek ya?
Sadece soğukluğu
kuruydu.
Hı hı.
o kadar yani şey olarak iyi. Salata, yengeç salatası ben hiç tercih etmiyorum. Ben deniz ürünleri yiyemediğim için Yani kendimi zorladım biraz hani tadına bakmak için.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Bu ekşisi falan az mı olması gerekiyor? Yani bana hiç ekşi mekşi gelmedi ama ben nasıl olduğunu bilmediğim için soruyorum
Yok, ben ekşi olarak bir şey katmadım ona. Ona
Ne koydun sosuna?
açıkçası hani şef.
limon vinaigrette diye bir sos
Hani yengeç salatası.
Vinaigrette.
yaptım.
Hı.
Vişneli bir sosu.
Ha, hiç ekşi gelmedi.
Tatlı ballı, zeytinyağlı, lime'lı, tuzlu bir sos. Yani hem ekşiyi hem tatlıyı
Biz anlamayalım diye mi böyle şeyler tercih ettiniz?
Ama sadece tatlı tadı geliyor.
Ben anlayamadım bugün.
Ekşi gelmiyor.
Pardon, vişne yok onda, doğru, vinaigrette.
yok.
Şimdi et daha ekşiydi. Hani salata ekşi gelmedi.
Hı hı.
Onu bağdaştıramadım.
Hı hı.
Bilmiyorum, olması gereken bu mudur? Ben bilmediğim için soruyorum size.
Yani yok, o limon vinaigrette sosunu ben reçeteye göre yaptım. Yani göz kararı falan yapmadım
Hiç gelmedi bana şey.
İşte onların içeriğini bilmediğimiz için
sizler gibi. Hı hı.
Biz evet soruyorum
Yani reçeteye göre yaptım.
dediğiniz falan.
aynı zamanda hani
Evet.
Biz anlamayalım mı derken
hep teknik teknik dediniz yani tekniğini de soruyorum. Hem öğrenmek istiyorum açıkçası.
Yok canım. Sizi zaten kandıramam yani.
Ya.
Sizi kandırmayı bırakın, izleyicilere kandıramam.
Hayır, kandırmak değil, hani soruyorum sadece şeyini.
Zaten herkes biliyor neyin ne olduğunu.
Evet, lime tabii o da bir limon.
Evet.
Ama tabii tatlı bir sos.
Yok, hiç gelmedi. Ha.
Evet. Evet Çağla, sana geçelim.
et güzel pişmiş. Kuruluklar var dediğim gibi. Patates püresini beğendim. Bu sosu daha sonradan mı kullandın yoksa sosla beraber
Ben etlerimi hürledikten sonra nar ve elma suyunu ilave ettim. Sürem bitene kadar pişirdim.
Beraber pişirmeleri lazım.
biraz az olabilirdi. Biraz çok kaçmış gibi geldi. Çok tatlı geldi bana.
Sosun miktarı mı çok geldi?
Evet, evet.
Yani onlar da reçeteye göre yapıldığı için 1 litre 1 litre olarak kullandım ben. Yani ölçülü, her şey ölçülü.
Ölçülü mü yaptın?
Tabii ki her zaman ölçü vardır. Her şeyde ölçü vardır ama ben yine tadarak yapılmasından yanayım.
İşte bu da damak tadına, insanların damak tadına göre adlandırılıyor.
Çünkü herkesin damak tadına uymayabilir.
Evet.
Evet, o yüzden tadarak yapmaktan yanayım ben.
Hı hı. Yani burada herkese göre de bir şey yapmak çok zor yani.
Salata?
Salata, soğanları keşke çok az bir tuzla şey yapsaydın böyle.
Kırmızı soğan ya bu, o yüzden yapmadım. Normal soğan olsa yapardım.
Olsun yine de hani bastırmayacaktın, hafif yapacaktın ki o diriliğini kaybetsin orada.
Bunda da yapılıyor ama.
Pancarlar rahatsız etti mi sizi?
Hiç ben çok severim <laughs> yerim zaten
Ne güzel.
Ben de toprak, yani pancarın o topraksı tadı bayağı geldi bana.
çiğ.
Hani ekşiden ziyade onun tadı geldi bana.
Onu soruyorum.
Yani ekşi gelmedi, tatlı geldi.
Evet.
Bir de o pancar, yani pancar beni çok rahatsız etti. Ama şey yengeçleri sevdim. İlk defa tadına baktım.
Afiyet olsun.
Onu sevdim sadece.
Yengeçler öyle büyük parça olması mı gerekiyor? Bu salatanın özelliği mi anlayamadım.
Yok, salatanın özel değil. Yani her şekilde doğrayabilirsiniz. Ben sunum yaparak için.
Daha böyle ince, güzel, muazzam bir şekilde kesilmiş olsaydı böyle üzerine
Şöyle ver evine.
Ya evet, slicer makinem olması gerekiyordu ama yoktu slicer makinem.
çok güzel olurdu. Ve sizden onu beklerdim.
O da çok pahalı bir makine.
Yok ya, çok böyle hani şey bıçakla yapabilirdiniz.
Sizin gibi teknikten bahseden bir efendim nasıl yok?
Aşçısınız ya, tık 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 keserdiniz mesela.
Yani çok pahalı bir makine slicer makinesi. Onu alamayız maalesef. Ben görseli bu şekilde kendi kafamda canlandırdım. Bu şekilde güzel olacağını düşündüm. Tabii sizin yorumunuz farklılık katıyor tabii.
Bir şey sormak istiyorum. Bunu ben internette araştırmak istedim. Ama bu şekilde yani sizin yazdığınız isimde bir salata türü çıkmadı. Bunu siz mi hani yorumladınız yoksa olması gereken hani tarifi bu mu?
Normal limon vinegret'in olması gereken tarifi o.
Hı hı.
Normal mold salata da bu şekilde oluyor. Ben buna sadece kendi yorumumdan yengeç ekledim.
Evet, çünkü yani ya yoğurtlu neydi onun adı, mor lahana çıktı ya kavrulmuş olarak çıktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde çıkmadı.
Ben sadece kendi yorumumu yengeç olarak kattım.
Keşke yengeç koymasaydın. Neden diyeceksin? Zaten deniz ürünü birkaç yerde
Hı hı.
Evet.
kullanmışsın. Sonuçta bir kırmızı et yemeğinin yanında yengeçli salatayı ben de çok doğru bulmadım.
Evet.
Yorumundur, saygı duyarım. Sadece bunu bu şekilde bu salatayı getirsen de olurdu. Bir Salata formunda zaten yeterli.
Evet, yengeci kullanmadan.
Zengin içeriği. Bu arada ben normalde bu köklü sebzeleri toprakta yetişen bu turpgiller falan biraz böyle hani zor yerim, zor tüketirim. Fakat bu sefer yaptığım vinegret sos çok güzel onu o toprak kokusunu ve tadını ben sana katılmıyorum.
Afiyet olsun.
Çünkü ben de biraz şeydim. Ah dedim o pancarı öyle mi doğrayacağız? Bir kere çünkü ben bir yerde yedim ve çok rahatsız etti. Ama sen sosu o kadar güzel
Ben pek püre sevmediğim için.
Hı hı.
dengelemişsin ve o şeyini almışsın ki o tadı bence başarılı. Ama sadece yengeci fazla buldum burada.
Afiyet olsun.
Yemeğin soğuk olması dışında bir sıkıntısı yok. Gayet güzel pişmiş. Eti, sosu, püresi gayet başarılı. Ama soğuk geldi. Bana da soğuk geldi.
Hı hı.
Onun dışında da ellerine sağlık diyelim ve krem brûlée'yi bekliyoruz tabii.
Afiyet olsun. Evet, krem brûlée'yi bekliyoruz. Hemen geliyor.
Bir de yengeçin doğranması konusunda pardon Tarık katılıyorum sana.
Zuhal Hanım ben Berfe'yi...
Halka halka da doğrayabilir. Daha küçük de kullanabilirdi. Biraz iri ve şey bana da çok hoş gelmedi yani görüntüsü de.
Bu şekilde
Hatta ilk geldi bir baktım çok iri geldi.
yorum şeyi yengeç katmak
Tarık Bey, sizin de tabağınızı alalım.
Tabii.
istemesi çok güzel bir düşünce. Ben katılıyorum sana, farklılık yaratmak istemiş.
Olabilir tabii canım kendi tercihi.
Ama sıralama olması yanlış.
Hı hı. Evet.
Evet Tarık bir şey diyordun.
Berfe'ye ben bunu şunu sormak istiyorum. Bunun bir porsiyonu ne kadar acaba lokantada?
Yemeği ben bilerek ısıtmadım. Eğer yemeği ısıtsaydım bu etkili sosu kaybedecektim. Bu sosu kaybetmemek için ısıtmadım. Isıtsaydım farklı bir yorum yapacaklardı. Bunun sosu yok, kuru diyeceklerdi. Isıtmadık. Yani yorum yapmak için yorum yapıyorlar.
Pahalı bir yemek.
Ya bilmiyorum ben bunu dışarıda hiç yemedim. Yengeçlisini yemedim bu salatanın.
Ben böyle bir yemeğe gitsem 1000 liradan aşağı çıkmam.
O kendi yorumuymuş zaten. Ben böyle bir salata yemedim.
Yani en az 500'den 1000 liradan aşağı çıkmam. Yani ilk defa yiyorum.
Bu menüye mi?
Yani
Tabii bu menü evet baştan aşağı baktığında tabii.
o yengeç eti bambaşka. Onun yani para da yetişmez ona.